Merhabalar. Konya'nın ilk fonksiyonel tıp kliniği Asline'da ekip arkadaşım fizyoterapist ve osteopat Sema Danışık'la beraberiz.
Merhabalar.
Merhabalar Semacığım.
<laughs> Merhaba Aslı'cığım. İsterseniz kısaca öncelikle nasıl çalışmalar yaptığımızdan biraz bahsedelim. Ekip olarak bütüncül tıp yaklaşımlarıyla birlikte çalışıyoruz biliyorsunuz. Şimdi öncelikle osteopati nedir? Biraz kısaca onu anlatmak istiyorum. Osteopati bütüncül yaklaşım demek Türkçesi. Yani vücudu bir bütün olarak ele aldığımız bir sistem aslında. Yani tüm eklemlerdeki kaymalar, sapmalar, dönmeler ya da kilitlenmeler, organ fonksiyonlarının bozulması, karaciğer, mide, bağırsak ya da tiroidler gibi organ sağlığının kontrolleri ve sistemler, dolaşım, boşaltım, sindirim sistemi gibi tüm sistemlerinin nasıl çalıştığının aslında muayene edilmesi ve sonrasında da problem olan ya da iyi çalışmayan ya da blokaj dediğimiz kilitlenmeler olan eklemlerin, organların ya da sistemlerin düzeltilmesi yöntemine dayanıyor aslında osteopati. Problemin ana nedenini bulduğu için de çok başarılı bir yöntem aslında. Nokta atışı olarak mesela atıyorum bir bel ağrısı olan bir hasta bize geldiğinde problemin ana nedeninin atıyorum bağırsaklar olduğunu bulduğumuz zaman o problem çözüldüğünde kişinin var olan bütün sıkıntılarının da giderilmesi söz konusu aslında.
Hı.
Fonksiyonel tıp bakışıyla da bu yüzden birebir uyum sağlıyor biliyorsun. O yüzden güzel bir ekip olduğumuzu düşünüyorum ben.
Evet, kesinlikle.
Onun dışında ben psikonöroimmünoloji terapistiyim.
Hı hı.
Psikoloji, nöroloji ve immünoloji dediğimiz bağışıklık sistemi üzerine çalışıyorum. Burada da gene hastalarımızda probleminin gene ana nedeni, alt nedeni üzerine çalışıyorum. Mesela küçükken yaşadığı duygusal bir travma kişide atıyorum büyük bir korku yaşadı çocukluğunda. Bu diyaframının kilitlenmesine ve bunun sonucunda da pek çok sistemin yavaş yavaş bozulmasına yol açabildiği gibi problemi yavaş yavaş büyüdüğü için de hastanın son noktada ya nefes darlığıyla ya da astım krizi olarak bize gelmesiyle sonuçlanan bir tablo olmuş oluyor aslında.
Hı hı. Zaten buzdağının üzerinde görünen şikayetlerle gelip aslında buzdağının altında kök nedenleri bulmak bizim amacımız.
Evet.
Sen de bu konuda yaptığın çalışmalarda kök nedeni bulup oraya yönelik tedavileri uyguladıkça buzdağının üstündeki o diğer şikayetleri, kimisinin kilo problemi, kiminin nefes darlığı, kiminin migreni, kiminin polikistik overi, bununla ilgili iyileşmeleri hem kısa zamanda hem de çok hızlı bir şekilde kendi hayatına yansıyan olumlu değişimlerle bize yansıdığını görüyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Evet, kesinlikle. Bir diğer aslında kullandığımız yöntemlerden bir tanesi de biyorezonans yöntemi.
Hı hı.
Biliyorsunuz vücudumuz bir enerjiden oluşuyor. Yani her şey, bütün organlarımızın ve sistemlerimizin bir enerjisi var. Bir enerji yumağıyız diyebiliriz aslında.
Hı hı.
Bu yumakta da oluşan bu enerjetik blokajlar ya da kilitlenmeler de organlarda yavaş yavaş bozulmalara ve hastalanmalara yol açıyor.
Hı hı.
Bizim yaptığımız iş de aslında bir nevi enerji, vücutta akan enerjinin yeniden dengelenmesi.
Hı hı.
Yani dediğim gibi ekip olarak hepimizin yaptığı iş aslında bu. Yani sen bunu beslenme olarak yapıyorsun, ben bunu fiziksel olarak blokajları açarak yapıyorum ve biyorezonansta da biz enerji akışını düzenleyerek bunu yapıyoruz.
Hı hı.
Sonuçta yaptığımız işlem aynı olduğu için de hastalarımızın gördüğü fayda çok maksimum bir fayda. Yenilenmek, enerji akışının düzenlenmesi, dolaşımın düzenlenmesi ve tüm sistemlerin ve organların yenilenmesi ve bir nevi de gençleşmek diyebiliriz, değil mi buna?
Hı hı. Kesinlikle. Hem anti-aging hem de aslında bir diğer adı da belki restart olarak yeniden başlangıç, fabrika ayarlarına dönebilmek, bedeni yenilemek ya da resetlemek olarak değerlendirilebilir, değil mi?
Evet. Evet. Bu böyle baktığımız zaman aslında herkes için lazım olan, hani buna biz tedavi de demeyelim de yaşam kalitesinin arttırılması da diyebiliriz, değil mi?
Evet. Kesinlikle öyle.
O zaman herkes için faydalı ve güzel bir yöntem olarak düşünüyorum ben de.
Evet. Sadece hasta olan bir beden için değil, herkes için doğru bir yaklaşımla yaşam kalitesini çok daha iyiye taşıyabildiğimiz yöntemlerle Sema Danışık ve birlikte olduğum ekip arkadaşım. Çok teşekkür ediyorum Semacığım.
Ben teşekkür ediyorum.